İtilaf devletleri 1918 yılında savaşın kaybedilmesi üzerine teker teker savaştan çekilmişlerdir. İttifak devletleri pardon. Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'ndan çekilmesinde gelişmelerinden hangileri etkili olmuştur? Bakalım. Wilson ilkelerinin yayınlanması babalar gibi etkili oldu. Dostlar şöyle, Wilson ilkelerinin iki tane bizi ilgilendiren maddesi var. Bunlardan birincisi diyor ki Türkler çoğunlukta olduğu yerde kendi hakimiyetlerini kurabilirler. Bizim bu maddeyi duyduğumuz sırada zaten elimizde Anadolu artı Musul kalmıştı. Anadolu'nun dışındaki toprak parçası olaraktan. Osmanlı dedi ki benim bu saatten sonra savaşmama gerek yok. Zaten elimde Türklerin çoğunlukta olduğu yerler var. Buralarda bana verilecekse savaştan çekilebilirim der ve Birinci Dünya Savaşı'ndan çekilir. Bu Wilson ilkeleri etkili olacak. Bulgaristan'ın savaştan çekilmesi etkili olmuş mudur? Tabii ki de. Çünkü Bulgaristan biliyorsunuz Osmanlı Devleti Çanakkale Savaşı'nı kazanınca İttifak Devletleri yanında savaşa dahil oluyor. Hatta biz Bulgaristan kendi yanımıza savaşa girsin diye Dimetoka'yı Bulgaristan'a hediye olarak verdik. Bu da çok güzel bir soru olur. Bulgaristan'ın savaşa girmesi bizim için şu noktada önemli. Osmanlı ile Almanya arasında kara bağlantısı sağlanıyor. Ama dostlar Bulgaristan çekilince bizim Almanya ile olan kara bağlantımız koptu. Bu da bizim için kötü bir durum olacak. Bundan dolayı da savaştan çekilme kararı alacağız. Rusya'da Bolşevik ihtilalinin yaşanması ne zaman? 1917. Bak biz 18'de savaştan çekiliyoruz. <coughs> Çok özür dilerim. <coughs> Rusya'da yaşanan bu ihtilal bizim savaştan çekilmemize etkili olmuyor. Zaten bizim için iyi değil mi bu ihtilalin yaşanması? Kafkas cephesi kapanıyor biliyorsunuz. Brest-Litovsk Antlaşması ile beraber. Hatta <clears throat> Kars, Ardahan, Batum, Elviye-i Selase Brest-Litovsk Antlaşması ile beraber Osmanlı Devleti'ne geri veriliyor. Yani bu bizim için iyi bir şey. Savaştan çekilme nedenim olamaz. Savaşmak için bir nedenim olabilir. Bu durumda cevap bizi D seçeneğine götürür. 1 ve 2 olur.